AFRİKA ile karşınızdayız. Tabii AFRİKA deyince Afrika'nın çok önemli bir cüzü olan Mısır'da konuşarak başlayacağız. Mısır'la ilgili bazı sorular sormak istiyorum başlarken. Mısır mesela bir AFRİKA ülkesi midir? Mısır bir Akdeniz ülkesi midir? Mısır bir Orta Doğu ülkesi midir? Mısır bir Mağrip ülkesi midir? Mısır bir Arap ülkesi midir? Şimdi bütün bu soruları tabii çoğaltabiliriz. Mısır aslında bunların hepsidir. Yani Mısır öyle bir konumda yer alır ki gerçekten bir tarafıyla Afrika'ya, bir tarafıyla Mağrib'e, bir tarafıyla Sahra'ya, bir tarafıyla Akdeniz'e, bir tarafıyla Orta Doğu'ya, bir tarafıyla Hristiyan kültürüne ki nüfusun yaklaşık %25'i Hristiyandır, bir tarafıyla Arap ve İslam kültürüne, tümüyle hepsiyle farklı şekillerde ilişkide bulunan gerçekten bir kilit taşıdır. Şimdi <clears throat> bizde böyle Mısır'ı böyle küçümsemek çok yaygındır. Yani özellikle Mısır'da işte askeri darbeler, bir takım böyle baskıcı diktatör yönetimler, kötü ekonomi falan filan ya da işte daha böyle bölgeyle ilgiliysek Mısır'la ilgili bir takım böyle mizahi unsurlar falan. Ama bütün bunların hepsinin ötesinde Mısır gerçekten Arap dünyasının amiral gemisidir. Arap dünyasının amiral gemisi derken neyi kastediyorum? Aynı zamanda AFRİKA, tabii Mısır Arap Birliği'nde merkezi olduğu için ondan da bahsedeceğim. Aynı zamanda AFRİKA içinde çok önemli bir ülke olduğu için Mısır'ın bazı hassasiyetlerini ve hususiyetlerini hatırlamak lazım. Ki böylece Mısır'la ilgili zihnimizdeki bir takım böyle düşünceler daha böyle netleşsin. <clears throat> Mısır niye önemli? Mısır'ın için amiral gemisidir. 9 tane nokta var. Yani Mısır'ın için önemli olduğunu bize anlatması gereken. Bunlardan birincisi Mısır'ın sıra dışı coğrafi ve stratejik konumudur. Mısır'ın konumunu hatırlayın. Sina üzerinden doğrudan Filistin'e ve Biladüşşam'a bağlıdır. Kuzeyde Akdeniz'e bağlıdır. Öbür taraftan Batı Sahra'ya ve Mağrib'e bağlıdır. Kızıldeniz üzerinden Asya'ya uzanır. Hint Okyanusu ve devamında. Aynı şekilde Hicaz'a hemen denizden karşı komşudur. İsrail'in kuruluşundan sonra İsrail'le doğrudan komşu olmuştur. Öbür taraftan baktığımız zaman coğrafyanın farklı noktalarında aynı şekilde yine keza ve Mısır'ın bütün bu konumu gerçekten Mısır'ı sıra dışı bir şekilde Arap dünyasında öne çıkaran önemli bir ülke haline getirir. Ve Mısır tabi bir taraftan Nil Nehri'ni düşünün, bir taraftan Süveyş kanalını düşünün, bir taraftan Sina Yarımadası'nı düşünün ve bir taraftan Sudan üzerinden özellikle bulmuş olduğu konum itibariyle kontrol ettiği bütün doğal kaynakları ve diğerlerini düşünün. Gerçekten sıra dışı coğrafi konumuyla birinci noktada bir kazanım elde etmektedir diyelim. İkincisi, Mısır'ın öne çıkması gereken ve bizim gerçekten Mısır'ı önemsememizi gerektiren ikinci konu Mısır'ın nüfusudur. 100 milyonu geçik nüfusuyla Mısır Arap dünyasının en büyük ülkesidir. Tabi bir taraftan Yetişmiş nüfus var. Bir taraftan da bu nüfus Arap dünyasının çok farklı yerlerinde çalışıyor. İşte mühendislikte, medyada, işte inşaat sektöründe birçok yerde milyonlarca Mısırlı şu anda diaspora gibi dünyanın farklı yerlerinde, Arap dünyasında ve Afrika'da bulunuyor. Ülkelerini temsil edip ülkelerine para getiriyor. Bu nokta çok önemli. Birçok sektörde bugün Mısırlıları görürsünüz. Arap dünyasında, inşaatta, medyada, farklı sektörlerde, aynı şekilde teknoloji sahasında, aynı şekilde batıda, akademide. Dolayısıyla ikinci nokta Mısır'ın nüfus gücüdür. Mısır'ın niçin önemsememiz gerektiğinin cevabı olarak. Üçüncüsü, Mısır'ın ordusu Arap dünyasının en büyük ve en güçlü ordusudur. Tabii Mısır ordusu derken sadece bir ordudan söz etmiyorum. Mısır ordusu sıradan Mısırlı'nın gözünde Mısır'ın babasıdır. Mısır'ın sahibidir. Ve bugün sıradan bir Mısırlı'nın gözünden baktığımız zaman Mısır ordusuna şöyle bakar. Beni yedirir, içirir, beni besler, bana bakar, benim güvenliğimi sağlar, gerekirse de beni haşlayıp azarlar. Dolayısıyla bugün mesela işte 2011'den sonra Müslüman Kardeşler iktidar neden devrildi, Muhammed Mursi'ler neden tutunamadı falan diye sorulduğunda bunun sosyolojik bir açıklaması var. Sosyolojik açıklaması şu: Mısırlılar İhvan'ı çok sivil ve orduyla bağlantısız gördü. Yani halk irfan dediğimiz bir şey var ya, halk irfanda biliyorsunuz onun çok önemli bir cüzü menfaatidir. O menfaat bana nereden gelir? Beni kim doyurur sorusu hala halk irfanının böyle çok önemli bir cüzünü oluşturur. Mısır'da da bu böyledir. Ve Mısır halkı baktı ki bunlar orduyla çok bağımsız ve şunu fark etti Mısır ordusu. Dediler ki bunlar bizi doyuramazlar. Bize bakamazlar, bizim güvenliğimizi sağlayamazlar durumu oluştu. Bu açıdan baktığımız zaman Mısır ordusunu farklı bir yere koymamız lazım. Şimdi Türkiye'de bunu yaşadık. Mısır işte ordu ülkenin güvenliğini sağlar. Evet, işte bir takım rejimin teminatı olarak vesaire falan görür kendisini, tamam. Fakat bir taraftan ordular mesela toplumdan kopuk olabilirler. Bazı ülkelerde, Türkiye'de bunu böyle mesela kısmen yaşadık bir dönem. Şimdi biraz daha entegre oluyoruz ama Mısır'da farklı bir şey oldu. Başından beri Mısır ordusu sürekli olarak Mısır halkının içindeydi. Mesela 1952'de Kral Faruk'u deviren kadroya bakın. Cemal Abdülnasır, Muhammed Necip, Enver Sedat, sonra ikinci kuşakta işte Hüsnü Mübarekler vesaire. Hepsi halkın en fakir katmanından gelip yukarıya doğru tırmanan ve en tepeye kadar gelmeyi başaran insanlardı. Ve bunların hepsi halk çocuklarıydı. Hiçbiri böyle silsile halinde askerlerin, diplomatların falan çocukları değildi. Dolayısıyla Mısır ordusunun halkla bütünleşme biçimine baktığımızda sıradan Mısırlı için Mısır ordusunun anlamı bizim dışarıdan baktığımızda gördüğümüzden daha farklı. Bugün mesela gidin Kahire'ye.
Gidin başka şehirlere, Mısır'ın dört bir tarafında Mısır ordusunun insanlara kendi ürettiği malları doğrudan sattığı büfeleri ve kooperatifleri görürsünüz. Ordu bir şey mi üretiyor diyeceksiniz. Evet, Mısır ordusu Mısır'ın en büyük holdingidir. Makarnadan yedek parçaya, ayçiçek yağından iç çamaşırına her şeyi ordu üretir ve halka çok cüzi miktarlarda bir pahayla satar. Tabii böyle olunca sıradan halkı doyuran bir organizma olarak görülünce Mısır ordusu yeri gelir darbe yapar, halk onu alkışlar. Tabii ki darbeye karşı bir kesim de var fakat darbeye karşı olan kesimle darbeyi destekleyip orduyu benimseyen kesimi yan yana koyduğunuzda darbeye karşı olan idealist kesimin çok azınlıkta kaldığını görürsünüz. Bu önemli bir noktadır. Dolayısıyla Mısır ordusunun yerli yerince anlamak lazım Mısır'ı anlamak için. Dördüncü olarak Mısır Arap Birliği'nin merkezidir. Arap Birliği 1945'te Kahire'de kuruldu ve 1945'ten günümüze arada işte bazı krizler yaşamış olsa da 22 tane üyesiyle Arap dünyasının en büyük örgütlerinden bir tanesidir. Tabi sadece Arap dünyası ile ilişkili değil, öbür taraftan Sudan ve diğer ülkeler kanalıyla Afrika ile de doğrudan bağlantılı. Mısır'ın bağlantılı olduğu Libya ve diğer ülkeleri düşündüğümüz zaman silsile halinde Arap Birliği ile Afrika Birliği birbiriyle iç içe geçmiş durumda. Öbür taraftan merkezi Kahire'de olunca birliğin doğrudan yönlendirilmesi Mısır eliyle mümkün ve Mısır'ın eski diplomatları, eski Dışişleri Bakanları birçoğu doğrudan Arap Birliği'nin zaten genel sekreterliğine geldikleri için doğrudan bütün birliğin politikalarını Mısır etkiliyor ve belirliyor. Bu açıdan Arap Birliği de Mısır'ın elindeki çok önemli bir koz olarak karşımıza duruyor. Beşinci bir nokta, Cemal Abdülnasır'la sembolleşen Arap milliyetçiliği ve seküler milliyetçi ve Sovyet sosyalist daha çok çizgide subaylar kuşağının merkezidir Mısır. 1952'deki işte Hür Subaylar Darbesi dediğimiz o hareketten sonra Kral Faruk devrilince Mısır'ın örneklik yaptığı ülkeler Libya, Yemen, Sudan, Irak. Bunlar Arap dünyasının önemli ülkeleri. Tabi sırasıyla Cemal Abdülnasır'ı örnek alan darbeler ve asker kuşakları ortaya çıkmaya başladı ki İslam dünyasında bugün askerin önemli olduğu ve ordunun gerçekten sistemin sahibi olduğu 3 tane ülke vardır. Bunlardan birincisi Pakistan'dır, ikincisi Mısır'dır, üçüncüsü de Cezayir'dir. Ve bütün bu ülkelere baktığımız zaman bunların orduları arasında da kendi aralarında iletişimlerin ve irtibatların olduğunu görürüz. Altıncı olarak yine Mısır'ın ana vatanlık yaptığı bir hareket Müslüman Kardeşler Hareketi'dir. 1928'de Müslüman Kardeşler Hareketi o sırada henüz 22 yaşında olan öğretmen bir kişi, bir öğretmen Hasan el-Benna ve arkadaşları tarafından kuruldu.
O dönemde Hasan el-Benna ve arkadaşları Mısır'da şöyle bir şikayete karşılık gelmek için, vermek için bu ihvanı kurdular. İhvan Müslüman Kardeşler Hareketi'ni. 1928 itibariyle Mısır yoğun bir şekilde İngiltere'nin kontrolü altındaydı. Ekonomik, siyasi, sosyal, kültürel. Aynı zamanda da 1924'te tabii Türkiye'de hilafet kaldırıldığı için İslam dünyasının üzerinden çatı kaldırılmış ve çatı gitmiş gibi hissediyordu Müslümanlar. 1920'lerin psikolojisini düşünün. Ve bütün Müslümanlara çatılık yapacak bir hareket kurmak istediler. Yaparız yapamayız ama başlayalım dediler. Ve hareketin kuruluşu İsmailiye'de gerçekleşti. Mısır'ın İsmailiye şehrinde, başkent Kahire'de değil. Niye İsmailiye'de gerçekleşti? İsmailiye'nin enteresan bir özelliği var. İsmailiye şehri Süveyş kanalı inşa edilirken kurulmuş bir şehir. İsmini zaten Hidiv İsmail'den alıyor. Ve 1860'lardan itibaren şehir kurulduktan ve işte sonraki süreçte büyürken sürekli olarak şehrin nüfusunu işçiler oluşturuyor. Şimdi şehrin nüfusunu işçiler oluşturunca bu sefer şehirde tabii ki ekonomik olarak sıkıntılar var. İnsanların birbirini koruyup kollaması lazım. Öbür taraftan yardımlaşma, dayanışma gibi bir takım şeyler ön planda. Dolayısıyla Hasan el-Benna ve arkadaşları diyorlar ki biz ne yapalım, neye öncelik verelim? Birinci olarak diyorlar biz burası madem işçilerin yaşadığı, insanların ekonomik olarak böyle sıkıntıda oldukları bir işte şehir, sosyal yardımlaşmaya, dayanışmaya öncelik verelim. Karz-ı Hasen sandıkları kuruluyor, yardımlaşmalar, düğününü yapamayanları evlendirmeler, borç arayanlara borç vermeler falan filan derken bir yardımlaşma ağı olarak ortaya çıkıyor. İhvanın bir boyutu. İkinci boyut tümüyle diyorlar başa dönelim, eğitim çalışmalarına öncelik verelim. Çocuklarımızı eğitelim, hanımlarımızı eğitelim, evlerimizi Kur'an kurslarına ve ilk dönem sanki Kur'an-ı Kerim yeni iniyormuşçasına ortamı dönüştürelim diyorlar ve böylece İhvan'ın ikinci kolu da bir eğitim faaliyeti olarak, bir yaygın eğitim faaliyeti olarak ortaya çıkıyor. Tabii ikisi bir araya geldiği zaman İhvan kısa bir süre sonra başkent Kahire'ye intikal ediyor. Bütün Mısır'da öncelikle siyaset değil, siyaset daha sonra geliyor. İlk önce yardımlaşma, dayanışma ve eğitim faaliyeti olarak ve Mısır'daki o İngiliz kültürüne karşı bir direniş olarak başlayan bir hareket kısa bir süre sonra İslam dünyasının her tarafına, Filistin'e, Suriye'ye, Yemen'e, Sudan'a, Irak'a, Lübnan'a her tarafa dağılıyor ve böylece şu anda da hala İslam coğrafyasının her yerinde öyle ya da böyle varlığı, izi görülen bir hareket. Pratik bir soru burada. Hani Mısır'ın öneminden ve işte İhvan'la ilgili bu detaylardan bahsederken İhvan biter mi? Bugün mesela çok sorulan bir sorudur. Yani Mısır'da bütün bu yaşananlardan sonra İhvan ortadan kalktı mı artık? Bitti mi? İşte mensupları kovuşturmaya uğruyor. İhvan terör örgütü ilan edildi. Kaç tane mensubu lideri içeride vefat etti. Muhammed Mursi seçildi, devrildi, içeri alındı, içeride vefat etti falan filan gibi. Tabii bu soruya cevap vermek için şunu düşünmek lazım. İhvan nedir? İhvan Müslümanların siyasette ellerine silah almadan, yani silahlı bir örgüte dönüşmeden demokratik yöntemler dediğimiz yöntemlerle ya da en azından sandığı vesaireyi falan böyle önümüze koyarak toplumsal dönüşümü hedefledikleri bir sistemdir aslında. İhvan budur. Yani Müslümanca siyaset yapmak isteyen birilerinin şiddete bulaşmadan siyaset yapma yöntemidir ihvan. Şimdi birileri Müslüman olarak kalacağına göre, birileri Müslümanca siyaset yapmak isteyeceğini ve eline de silah almak istemeyeceğine göre belli şartlar dışında o zaman ihvan da bitmeyecek demektir. Yani ihvanın tarihinde çok defa oldu. Yani liderler hapse atıldı, onlarca yıl hapiste kalanlar oldu, hapiste ölenler oldu, çıkınca idam edilenler oldu vesaire. Ama ihvan gene de ölmedi, bitmedi. İhvan yine bitmeyecektir fakat belki şekil değiştirecektir, yöntem değiştirecektir, belki isim değiştirecektir. Özetle İhvan bir idealdir, bir ülküdür, bir yoldur diyelim. Yedinci olarak Mısır'ın için önemli, Mısır'ın için önemsememiz lazım. Sinema, kültür, edebiyat, sanat gibi alanlardaki Mısır'ın öncülüğü. Ümmü Gülsüm'ü hatırlayın, Necip Mahfuz'u hatırlayın, başka bir takım isimleri hatırlayın. Bunlar Türkiye'de çok popüler olduğu için söylüyorum. Mısır gerçekten bu alanda çok ciddi bir literatüre imza atmıştır ve Mısır'da hem medya sahasında hem sinema, televizyon, edebiyat, yazı, şiir sahasında çok önemli isimler yetişmiştir. Ve bugün Arap dünyası Mısır sineması dendiği zaman gerçekten orada durur ve oradan birçok isim de etkilemiştir. Mesela pratik bir şey söyleyeyim. Tala'al Bedru Aleyna ilahisi, işte meşhur Çağrı'da Mustafa Akkad'ın işte bestesiyle de bizde meşhur olan şekliyle 1972'de Mısırlı bestekar Riyad Sumbati tarafından bestelendi. Hani meşhur ritmiyle. Daha öncesinde tabii kaynaklarda, farklı kaynaklarda geçiyordu. Tala'al bedru aleyna min seniyyetil veda vecebe şükru aleyna ma da'a lillahi da'a diye meşhur bildiğimiz o ilahinin sözleri kaynaklarda vardı. Ümmü Gülsüm söylesin diye Riyad Sunbati onları kaynaklardan toplayıp şiir haline getirdikten sonra besteledi ve o meşhur besteyi daha sonra Mustafa Akkad filmde kullandı. Böylece bizim zihnimize sanki Peygamber Efendimiz işte Medine-i Münevvere'ye teşrif ettiğinde oradaki Medineli Müslümanlar da aynı melodiyle söylemişler gibi yerleşti. Bunu Mısır'ın etkisini örnek olarak zikrediyorum. Hani düşünün, o kadar böyle bizim için kanıksanmış ve sıradan bir şeydir ki hani Peygamber Efendimiz sanki o melodiyle karşıladılar gibi. Dolayısıyla bakın Mısır ne kadar etki ediyor. 72'de yapılan bir besteyi şu anda biz çocuklarımıza belki öğretecek kadar sevdik, seviyoruz. Sekizincisi İstanbul-Kahire rekabeti ve İslam dünyasında, Arap dünyasında, Afrika'da, İslam coğrafyası çapında İstanbul'la rekabet edebilecek Kahire'den başka şehrin olmaması. Bu çok önemli çünkü Kahire hakikaten sadece bir şehir değildir. Aynı zamanda bir medeniyettir, bir derinliktir, bir ufuktur, bir boyuttur.
Bugün baktığınız zaman işte Fatımilerden, Eyyubilerden, Memlüklerden, Osmanlılardan, İngilizlerden, işte Kral Faruk döneminden, daha öncesinden Firavunlardan 5000-6000 yıl böyle geriye doğru gidebilirsiniz. Hepsi böyle Kahire'de bir aradadır. Bu yönüyle mesela Kahire hakikaten hem kısa bir sürede gezmeye böyle yetmeyecek bir şehirdir, hem de gerçekten bütün bu boyutlarını böyle dikkatli bir şekilde tefekkür etmemizi gerektirecek bir şehirdir. Tabii bütün bu bahsettiğim alanlarda aynı zamanda AFRİKA ile ilgili de çok ciddi bağlantılar var. O yüzden Mısır'ı özellikle zikrediyorum. Ve nihayet 9. nokta, Mısır'ın için küçümsememek lazım. Mısır'ın için önemli. O da Kahire'de bulunan Ezher Üniversitesi'nin Mısır'a sağladığı otoritedir. Ezher Üniversitesi Fatımiler tarafından kuruldu. Fatımiler bir Şii imparatorluktu biliyorsunuz. Fatımiler döneminde Ezher aslında Şiiliğin yayılması için bir doktrin merkezi olarak kurulmuştu. Yani başlangıç itibariyle bir Sünni okulu değildi. Selahaddin Eyyubi 1171'de Fatımileri ortadan kaldırdı. Bu arada şunu da söylemek lazım. Kudüs'ü fethedebilmek için Kudüs'ün etrafındaki bütün dikenlerin temizlenmesi gerektiğini görmüştü Fatimiler başta olmak üzere Selahaddin. Ve sonra Fatimileri ortadan kaldırdı 1171'de. Daha sonra kendisi etraftaki diğer Müslüman emirlikleri birleştirip ancak 1187'de Hıttin Savaşı'nı kazanıp Kudüs'ü Haçlılardan kurtarabildi. Bu parantezde mutlaka belirtmek istedim. Sonra Selahaddin ilk yaptığı işlerden bir tanesi Mısır'da Selahaddin'in Ezher'i kapatıp Ezher'in yerine bir Sünni okul açmak oldu. Ezher'in bütün müfredatı dağıtıldı, kitapları yakıldı ve tekrar orası Şafii ve Sünni. Selahaddin Kürt olduğu için Şafii'ydi biliyorsunuz. Kendisi mezhebi çerçevesinde bir eğitim başlattı. Sonra işte Ezher yüzyıllar içerisinde önemli bir okul haline geldi. Şu anda da mesela İslam dünyasında Medine İslam Üniversitesi, Mekke Ummul Kura Üniversitesi, Kahire Ezher Üniversitesi, Kuzey Afrika'da tabii önemli merkezler de var. Yine aynı şekilde Mağrip'te, Karaviyyin aynı şekilde, Fes'te, yine aynı şekilde Tunus'ta Zeytune, başkent Tunus'ta ve Kayravan'da da tabii şu anda maalesef eski fonksiyonunu icra etmesi de Sidi Ukbe Kayravan Külliyesi. Bunlar İslam coğrafyasının tarih boyunca günümüzde de hala etkileri devam eden önemli müesseseler. Tabii hepsinin farklı ideolojik yönelimleri vesaireleri falan filan var. Ama Ezher Mısır'ın elinde gerçekten çok önemli bir koz olarak duruyor. Dolayısıyla hani Afrika'ya konuşmaya başlarken AFRİKA ile ilgili tabii Mısır'ı özellikle zikretmek istedim. Çünkü Mısır hakikaten bahsettiğim kanallar üzerinden zaten Afrika'nın çok farklı yerlerine ulaşıyor. Dolayısıyla Mısır bütün Afrika'nın aslında başka noktalara geçiş İslam dünyası içerisinde kanalı da diyebiliriz. Tabii AFRİKA söz konusu olduğu zaman farklı nüfuz alanlarından bahsetmemiz lazım. Tabii ilk önce Fransa ve daha sonra da İngiltere ile Fransa arasındaki rekabet. Tabii Fransa'nın eski gücünün artık işte aşınmaya başladığı ile ilgili bazı sahadan gelen güzel haberler de var. Çünkü Fransa gerçekten sömürdüğü ve etki altına aldığı coğrafyada çok acımasız işlere imza atmış bir imparatorluktur.
Bugün mesela Fransız tipi bir sömürgeden de hatta söz edilebilir. Fransız tipi sömürge ne yapar? Gelir tümüyle gelenekleriyle savaşır. Geldiği yerin işte adetleriyle savaşır. İslamsa orası İslam'ı yok etmek için uğraşır ya da konumlarını, bütün mekanları, kurumları hepsini değiştirmeye çalışır. Öbür taraftan mesela kendisine bağlı bir elit oluşturmaya çalışır. Bunu da çok acımasız yöntemlerle yapar. Bu Fransız tipi sömürgedir. Ama bir de İngiliz tipi sömürge vardır. İngiliz tipi sömürge daha farklı çalışır. Geldiği coğrafyayı çok güzel bir şekilde etüt eder. Geldiği coğrafyada araştırır. Ne var? Zaaf noktalarını tespit eder. Güzel bir şekilde o zaaf noktalarını tespit ettikten sonra tarafları birbirine karşı kışkırtır. Tarafları kışkırttıktan sonra bu sefer uzun bir müddet kan ve işte kaos, karmaşaya müdahale etmez. Ondan sonra der ki ey dünya bakın ben yapacağımı yapmaya çalıştım ama burası artık olmuyor. Burayı BM'ye havale edelim, burayı halledelim, böyle olmuyor der. Sonra da yine bir sonraki bölümde de bahsedeceğim gibi Asya'dan çekilir, hayranlık kalır arkasında. Afrika'dan çekilir, hala insanlar kendisini davet ederler, çağırırlar. İşte İngiliz tipi sömürge böyle bir sömürgedir. O da sömürgedir fakat yöntemi farklı olduğu için kendisinden sonra bırakmış olduğu miras kendisinin etkisinin devam etmesini sağlayacak derecede işlenmiştir. Her çekildiği ülkede mesela bir anayasa yapar bırakır. Her çekildiği ülkede mesela mutlaka kurumları, anayasa mahkemesini, işte baroları vesaire hepsini oluşturup çekilir. Dolayısıyla kendisi gittikten sonra da sistem işlemeye devam eder. Dolayısıyla bugün Afrika'ya baktığımız zaman Fransız tipi sömürgenin artık yavaş yavaş iflas etmeye başladığını görüyoruz. Cezayir'de bunu görüyoruz. Nijer'de görüyoruz. Başka noktalarda görüyoruz. Ama tabii hayat boşluk kabul etmediği için bu bahsettiğimiz sarsılan sömürgelerin yerine yeni güçler yerleşiyor. Bunlardan birincisi Çin. Tabii Afrika'yı konuşurken Çin'i konuşmamak mümkün değil. Çin bugün nasıl çalışıyor? Şimdi Fransa'nın elinde din var. Aynı zamanda askeri güçle birlikte Katoliklik. İngilizlerin elinde Anglikan Kilisesi ya da aynı zamanda diğer dinlere de müsamahalı yaklaştığını düşünürsek başka bir takım enstrümanlar da var. Kültür var, tarih var falan. Fakat Çin bölgeye çok yabancı. Orta Doğu'da yabancı, İslam dünyasında da yabancı, Afrika'ya da yabancı. Çin bölgeye nasıl giriyor? Kapitalle giriyor. Yani ekonomik güçle giriyor. Ülkelere kredi veriyor. Sonra o krediler geri ödenemediği zaman yapılan anlaşma uyarınca yapmış olduğu yerleri kendi işletmeye başlıyor. Yani fiilen işgal ediyor. Yani bir ülkeye köprü yapıyor, kredi veriyor. Sonra o kredi geri ödenemediği zaman köprünün işletmesini de üzerine alıyor. Havaalanının işletmesini üzerine alıyor. Diğer bir takım böyle barajları vesaireyi falan. Bugün mesela Afrika boynuzu dediğimiz Somali, Etiyopya işte üçgeni içerisinde. Keza aynı şekilde coğrafyanın farklı noktalarında, Orta Afrika'da, Güney Afrika'da, Sudan'da her yerde Çin'i yoğun bir şekilde görüyoruz. Fakat Çin'in şöyle bir dezavantajı var. Çin'in toplumlara verebileceği bir kültürü yok. Yani bugün mesela bir Fransız kültürü var. Elitler benimsiyorlar ya da yerel halka bunu benimsetebiliyorsunuz. İngiliz kültürü var, Amerikan kültürü var. İtalyan, Alman kültürleri bile yer yer Afrika'da etkili.
Fakat Çin kültür anlamında ne verecek? Çin'in en büyük eksikliği ilahi dinler dediğimiz Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet'in üçünden hiçbirisiyle bağlantısının olmamasıdır. Çok önemli bir dezavantajdır bölgeye girmek için. Sadece kapitalle girer, güçlü olduğu müddetçe bölgede kalır. Kapitali eridiği zaman ya da bir şekilde elinden gittiği zaman da bölgeden çekilmek zorunda kalır, geride iz bırakmadan. Çin'le ilgili bu noktayı özellikle vurgulamamız lazım. AFRİKA bağlamında. Dolayısıyla sadece maddi güçle etkili olabilen bir süper güçten ya da bir devden söz ediyoruz. Yani Çin'in mesela ileride farz muhal bahsettiğim bu üç ilahi dinden biriyle, ilahi değişim Yahudi ve Hristiyanlığın hani semavi din gibi söylendiğinden dolayı ifade ediyorum. Üçünden biriyle barışması suretiyle olacaktır. Öbür türlü bölgeyle kalıcı bir bağlantı kurabilmesi kapital ilişkiler dışında mümkün gözükmüyor. Tabii AFRİKA deyince birçok kahraman var Afrika'da ama özellikle bizim üç ismi çok iyi bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunlardan birincisi Kuzey Afrika'nın kahramanlarından, birçok kahraman var ama onlardan bir tanesi Ömer Muhtar. 1858-1931 yılları arasında yaşamış. İtalyanlara karşı 20 yıl boyunca 1911'den 31'e kadar şehadetine kadar kök söktürmüş. Çok önemli bir kahramanımızdır Ömer Muhtar. Tabii Muammer Kaddafi'nin ekonomik desteğiyle bir işte filme dönüşmeseydi hayatı belki onu çok daha az tanıyacaktı kitlesel olarak. Fakat günümüzde tabii popüler kültürde onu çok fazla tanıdığı için ben sadece şu yönüne atıf yapacağım. Ömer Muhtar sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir gönül adamı. Yani kendisi bir aynı tarafta aynı zamanda bir tekke mensubu ama aynı zamanda cihat eri. İkisini bir araya getirdiği zaman ortaya nasıl bir güzel bir karışımın ve formülün çıktığında aynı zamanda kendisi pratik bir örneği. Sadece tekkede tesbih çekerek emperyalistlerin hizmetinde olan kendi çağdaşları da var. Ya da sadece savaşarak gönüle dair hiçbir derinlik derdi olmadan sadece savaşanlar da var. İkisini bir araya getirdiğinizde bir şeyler oluyor ve iz kalıyor. Dolayısıyla birincisi Ömer Muhtar. İkincisi Senegal'den, yani birini Kuzey Afrika'dan, birini Batı Afrika'dan, birini Güney Afrika'dan seçtim böyle kıtanın farklı yerlerinden. İkincisi Senegal'den Amadou Bamba, Ahmedou Bamba yani. Kendisi 1853-1927 yılları arasında yaşadı. Senegal'de, yani Afrika'nın en batı ucunda yaşadı. Kabri oradaki Tuğba şehrinde. Tuğba cennetteki malum bir ağaç ismi olarak zikredilir. Kendisi Fransızlar tarafından orada hapsedilir, oraya iskan edilir, zorunlu işte ikamete tabi tutulur. Orada dergahının etrafı, kabrinin etrafı bugün devasa bir şehirdir. Geçen Ocak ayında Tuğba'yı ziyaret ettim Senegal'de. Ve orada bugün baktığınızda hakikaten kendisinin Afrika'da böyle bir güçlü bir damar oluşturduğunu görüyorsunuz. Tek bir fotoğraf var geriye Amadou Bamba'dan kalan.
Mutlaka görmüşsünüzdür böyle. Sadece yüzünün bir kısmının gözüktüğü, yüzünde böyle bir örtü var. Ayakları sadece bir terlik var ayağında, yalın ayak neredeyse. Üzerine tek bir kıyafet, o kadar. Tek bir fotoğrafla şu anda hala bütün bir kıtayı yönlendirmeye devam ediyor. Kadiriliğin bir kolu, Müridilik diye geçiyor bölgede. Çok önemli bir siyasi, sosyal, ekonomik güç olarak hala yaşıyor tarikat. Kendisinden sonra geçirdiği bir takım dönüşümlere rağmen tarikatın diye şerhte düşmüş olalım. Ve nihayet üçüncü de İmam Abdullah Harun 1924'ten 1969'a kadar çok kısa bir ömür sürdü Abdullah Harun. Ama kendisi İngiltere'nin desteklediği apartheid dediğimiz o ırkçı rejime karşı mücadelesiyle İmam bir taraftan, bir taraftan gerçekten İslam dünyasının merkeziyle Mekke ile diğer Kahire ile çok bağlantıları sıkı. Öbür taraftan İslam dünyasının kurtuluşu için, Müslümanların kurtuluşu için sürekli kafa yoran bir mücahit. Gençliğin öğretmeni, ailesiyle çok gerçekten samimi, çok sıkı ilişkileri olan bir baba ki dava adamlarının bazılarında bu özelliğin gevşediğini görüyoruz. Öbür taraftan da apartheid rejiminin kendisini böyle tutuklayıp gözaltında 120 küsür gün işkence ederek böyle şehit etmesine sebep olacak kadar da tehlikeli bulunan bir şahsiyet. Ben böyle dava adamlarının birçoğunun ailesini tanıdım kendilerinden sonra. Birçoğunun, yani tabii ki olanlar da var ama babalarının ya da büyüklerinin yollarını çok takip edemediklerini, çok fazla o yola layık bir hayat sürmediklerini çok gözlemledim. Ama İmam Abdullah Harun'un ailesinde bambaşka bir şey gördüm. Yani yazışmıştık daha öncesinde ama evlerine gittiğimiz zaman önce akşam namazı kılındı, sonra uzun bir iftar ve güzel bir sohbet oldu. Gerçekten dedim ki yani bu insanlarla sanki biz yıllardır, yüzyıllardır tanışıyoruz. O kadar yakın, o kadar içten, o kadar samimi. Şu anda o geçtiğimiz sene 2022'nin Kasım'ında da babalarının davasını nihayet resmi olarak mahkemeye taşımayı başardılar uzun bir kampanya sürecinin sonucunda. Şimdi artık Güney Afrika devletini resmen suçlama noktasına geldiler babalarının şehadetiyle ilgili. Türkçe'de de İmamın Öldürülüşü isimli bir kitap ve bant tiyatrosuyla İmam Abdullah Harun benim böyle çocukluğumun kahramanlarından birisidir. O bant tiyatrosu ve orada canlandırılan şeyler de eskiden beri Afrika'nın en ucuna, ki kendileri Malay kökenli zaten, Güneydoğu Asya'dan geldiler oraya. Oralara bağlamıştır benim zihnimi. Yani İstanbul'dan, Kahire'den, Mekke'den, Cape Town'dan, Malezya'dan düşünün bu kurulan bağlantıları. Dolayısıyla bu üç isme de bu Afrika söyleşisinin oturumunun sonunda Ömer Muhtar'a, Amadou Bamba'ya ve İmam Abdullah Harun'a rahmet dileyerek sözlerimi bağlamak istiyorum.